Tıklanma geliyor. <coughs> Shift varmış. Ay, ananı sikeyim.
What the hell? Oh my God.
Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika, oyun adı neydi lan? Who's At The Door diye bir oyun oynayacağız. Sanırım kapının arkasında kim var diye çevirebilirim bunu. Arkadaşlar oyunumuz şöyle. Biz şimdi bir akıl hastasıyız ve evimizdeyiz. Doktor bize ilaç veriyor. Eğer evde gitmeyen bir anomali varsa, bir gariplik, bir hayalet, bir kan, leke, bir şey varsa hap içiyoruz. Bir dahaki levele geçiyoruz. Ama eğer yoksa kapıyı açıyoruz, yeni ilaç alıyoruz. Ya şu an belki ön yargılı davranmayın. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ben de Baldibek'ten çaldım, çaktırmayın. Çok bekletmeden oyunumuza geçelim. Ben gerçekten çok beğendim ama ondan önce bir şey kontrol etmem lazım. Ananı yanlışlıkla New Game'e bastım. Ayarlara basmam lazımdı. Neyse. Bu arada arkadaşlar oyun korkunç birazcık.
This could be a sign that your hallucinations are worsening.
Ben heyecanlandım niyeyse lan.
In such
Türkçe var. Sonunda. İşte bu. Ben her gün halüsinasyonda... Abi ben niye konuşamıyorum? Halüsinasyon ne amına? Yok yok şey, testosteron. Genelde iyiyim ama şu tür halüsinasyonlara dikkat etmeliyim. Kaybolmayan halüsinasyonlara, beni kovalayanlara, bana dokunurlarsa ölürüm, bayılırım falan filan. Giderlerse sıkıntı yokmuş. Ziyaretçiden ilacı almamız lazım kapıdan gelenler. Halüsinasyonlar kaybolduysa ya da normale döndüyse kapıyı açmak güvenli, halüsinasyonlar geçmezse bunun yerine ilaç al diyor oyun. Hadi başlayalım. Şimdi sanırım ilk bölümde bir şey olmaz. Herhangi bir evet. Halüsinasyon görmüyorum. Kapı çok ağlayayım. Ağlamam. Buranın için ya. Bak bak. Ananı sikeyim. Abla bu tip ne amına koyayım ya. Ya dibine giriyor şeyin. Siktir git bir çık ya. Merhaba ben. A. 100. Yani bir sıkıntı. Yo, halüsinasyon değildir sanırım. Kapıyı açıyorum hadi. Denemek. Heh. Bak yemin ederim altıma Oluyor. Tamam. Bebek aramalı. Halüsinasyon bize öyle diyor. O tabak yok. Lan Testo Taylan sandım. Oh. Arada bir kasma giriyor bana. Her şey aynı duruyor. Bu çöp var mıydı burada? Tamam ablacığım bir dur geldim la. Lan bu ne oğlum, ağzından saç çıkıyor. Bu adamın hayalet olmadığına emin miyim? Benim boyum mu küçük? Benim boyum küçüldü lan. Ben eğildim mi? Oğlum zıplama tuşuyla eğilme sistemini kim koydu? Evet, ikincisini de doğru yaptık. <clears throat> Tipe bak, ağzından saç çıkan adam mı olur? Allah belanı vermesin. Üçüncü gündeyiz. Bebek falan getir dedi. Ha, bu ne? Ha, getiren insanlar. Bunu görmedik bir. Bu ablayı gördük. Bir de bu ağzından saç çıkan burada bir şey yok sanırım. Lan! Ne geliyor oğlum? Ha, kapıya geldi. Ay! Geliyor bir de lan. Ay, ay, iç. Altıma sıçtım ya. Onu görünce zaten benim direkt içmem lazımdı. Ben de izliyorum gerizekalı gibi, atladı bir anda amına koyayım, altıma sıçtım yarım kilo. Abla gözünü açarsa tam televizyona kafamı sokarım. Ya bir dur, bir saniyesinde de gelmeyiz. Lan ışığı böyle miydi lan sanki? Ben niye kendimi? Ben herhangi bir gariplik gör. Ne oluyor? O kim lan? Ya kafama sıçayım ya. Oğlum halüsinasyon görüyorum, bir de izlemeye devam ediyorum. Gerizekalı gibi çıkıp ilacı içsem kurtulmuştum. Birinci gece yine döndük.
Allah belanı vermesin. İşte. Tam kırılma sesi geldi be. Ve shift varmış. Ay! Ananı sikeyim.
What the hell? Oh my God.
Kapıyı açtım. Peki ne? Oğlum hayatımda... Oğlum bak, yaratık tarafından kovalanmayı anlarım. Onun tarafından kovalanmayı anlarım. Hayatımda hiçbir televizyona ayaklanıp da beni kovalayacağını düşünmemiştim. Sürünme sesi geldi, arkam bir döndüm, televizyon bana doğru geliyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Oyunu hangi psikopat yaptı ya? Her geldiğimde bunları kontrol edeceğim var ya. Ha bu tablo bak, bu düşmüş. Bu böyle miydi acaba? Elmalar çürümüş. Elmalar çürük değildi bak. Ve galiba bir tane anomali oluyor. Bir de kapıya gelen abi niye gelmedi hala? Ananı sikeyim. Abi dedim, cin çıktı. Ha bu kırmızı, ananı sikeyim, zaten yaratık olduğu belli, siktir. İkinci gece. Gece. Tablolar aynı, bunlar aynı. Televizyon yine beni kovalama ağzına sıçayım. Televizyona beni kovalamaması için diyorum. Ne dur. Bunlar var mıydı burada? Ben yoktu diye hatırlıyorum ya. İçeyim mi? Bence onlar yoktu ya. Aldım gitti amına. Yeah, evet onlar yokmuş normalde. Onlar mesela arkadaşlar bir halüsinasyondu. Ben de halüsinasyon olduğunu fark ettim. Halüsinasyon olduğunu fark ettiğim süreci mi? Abi. Ananın amı bilgisayar. Bu ne? Minik. Doktorun şeyi değil mi o? Yok şey siz ha? Ya. Yeni bilgisayar anırmaya başladı. Ha, yapıyor.
Ettim. Asla AMD ekran kartı almayın. Evet arkadaşlar, geldim. Kaçtır kesinti oldu. Bu arada gün... Bu ne? Hep ünlü olmayı hayal et. Bir çınlama geldi. Hep ünlü olmayı hayal etmiş falan. Aa, oyuncak bebek gerçek miydi değil miydi bilmiyoruz. Uzun süredir korkunç bir koku işte. Bak bunlar yoktu. Anomali, anomali, anomali. 5. 3 gün kaldı. Bu bebek gerçekten buradaysa ve konuştuysa hayalet olmuyor mu oğlum?
Breaking news. Multiple severely
İnşallah bu amına kodumun kasası bugün patlamadan bu videoyu bitirebiliriz arkadaşlar. 80 derece olmuş.
Up in the mountains in Gyeonggi Province. All victims were found with violent external wounds.
Parçalanmış bir ceset bulunmuş.
Police are conducting search operations, considering the possibility that additional missing persons may still be alive.
Yaraları varmış cesetlerin falan filan bir şeyler. Bu gitmedi şu anda.
In particular, given the discovery of various medical instruments at the villa, investigators are focusing on the possibility that the suspect may be a practicing physician.
Araştırmacılar şüphelinin bir doktor olabileceğini söylüyormuş. Oğlum bana bu hapı getiren, veren doktor da o zaman beni öldürmeye çalışıyordu.
As more information becomes available about this case, we will further update you.
%100 o doktor var ya. Şu an bir anomali görmedik. Bu az önce konuşan kadın anomali sayılmıyor. Çünkü geldi ve gitti. Eğer o anomali hala şu an burada olsaydı yastık mı bu? Şey olurdu. Neyse o. Bunlar yine var ya. Açıyorum dur. <coughs> Bismillah. <coughs> Oğlum o zaman şampuanlar hep varmış. Ben mallığıma şansa geçmişim he. 3 şey kaldı. Bazen bir gıdıklanma geliyor. <coughs> Oğlum altıma sıçtım. Orada mı hala? Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Yemin ederim altıma sıçtım. Yarım kilo sıçtım ya. Ama gitti. Amına koyayım çok korktum lan. Evi kaldırdım ayağa diye bağırdım bildiğin. Açıyorum ya. Heh. Son iki. Altıma sıçtım ya. Ona biraz daha ilerleseydim büyük ihtimal mekanım cennet olurdu. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Gitmiyor, bitmiyor. Geç, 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 geç. Oyun donma. Anam. Tamam. Beleşe el verdi. 8 son gün arkadaşlar. Allah bilgisayarım patlamadan. Bacağı da bulduk mu bu bebeği hallediyoruz. Evet, devam edelim. Bugün orada bir testere var. Gerek yok. Aha, bebeğin ayağını buldum. Ayak adam tam tam. Ya sikeceğim bebeğin, niye bebeğin, bunu konuşalım, bebeğin hikayesini biliyorum ben. Al tamamlandı. Evet, hani. Şurayı açarsam yine aynı adam çıkarsa yemin ederim az sonra monitörün arka tarafından şu yumruk çıkabilir. Böyle bir şey yoktu. Gerçi bu var lan, doğru. Neyse ben tuvaletine yine de bakmak istiyorum. Niye bitti? Son gününe bakalım ne olacak şimdi. 1'e gidiyormuş da. 9. Evet, sabah. Sabah oldu, sonunda bitirdik galiba. Normalde duyduğumuz gibi biliyoruz. Çok sevdim. Babam hiç güzel bir yere. Ben değil, mesela patlama değil. Ben böyle bir yerde mi yaşıyormuşum? Burada nasıl ben? Aa! Kafama koydu bayılttı lan beni. Bitmedi mi oğlum oyun?
Ne bize değil mi?
You went outside? That's impossible. Are your symptoms getting worse? You're still taking your medication, right? Please wait just a little longer. I'll come see you soon.
Ya şaka gibi ya. Halüsinasyonmuş lan galiba. Doktor bize halüsinasyon olduğunu söylüyor. Ya yine mi 8? Neyse o zaman biraz speedrun oynayalım. Ananı sikeyim. Ama bebeğin kafası buradaydı, ben zaten niye aldım onu ya? Biraz kafam burada yok abi hiç. Dur bakalım. Kesin bu doktorda bir bok var. İyi. Sıçacağım böreği. Böreği? Böreği burada. O böreği değil. Bu kim oğlum? Niye orayı gösteriyor? Oraya gideceğim ve tokadı yiyeceğim. Halüsinasyon. Göz alınmaz mı? O zaman olması gereken bir şey. Bana ne olduğunu anlatacağım yoksa kaçacağım yine. Çok şaşırdım.
Where am I?
Doktorun evine gel. Aa böreği lan.
Excuse me, doctor. Someone, please.
Ah, you're awake.
What is it?
Sooner than expected.
Why am I tied up?
Neden bağlıyım dedi böreği.
Untie me! Right now!
Doktorun kolu niye bu kadar uzun lan?
I can't do that.
Benim gördüğüm yaratık olmasın mı amına?
You're about to become something more special.
Daha özel bir şey böyle.
Of course, you're already beautiful enough.
Doktor bunu parçalayacak.
Yet beneath the surface, I believe a truly perfect form lies hidden.
Bulunan ceset Böri'nin cesedi işte.
You'll become so beautiful, even your reflection won't recognize you.
Please, stop that! Don't!
Don't move. You'll mess up that flawless skin. If you keep moving, you might not turn out as pretty.
Ha şimdi beni kovalayacağım değil mi? Eminim abi. Koşuyor bir de, koşuyor bir de, koşuyor bir de. Haber haber bekliyorlarmış falan filan. Ama kimin yaptığına dair kesin bir bilgi yok. Burada telefon var mıydı? Bir fikir. Ya. Ben orada bir şey olduğunu hatırlamıyorum ki ya. Burada bir şey var mıydı acaba ya? Bak bunu da kesin doktor. İçiyorum ya. Zaten 3. gündeyiz ama. Ya benim bildiğim o telefon yoktu oğlum orada. Ananı sikeyim yanlışmış ya. Orada mıydı oğlum hep telefon? Onları sikeyim.
Merhaba kardeşim. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden. Oğlum adam korkudan bana şeyi unutturdu. Kardeşim Müslüman mısın? Çay kahve ister misin? Siktir olup gideceğim yoksa. Tamam ben. Arkadaşlar kasam hakkında çok ısı sorunu yaşıyorum. Biraz kesin. Kaltırım belki 23 dakika olmuş. Bu kadar yana kayık mıydı acaba? Değildi diye hatırlıyorum. Dolabın içi de boştu. Bayan Gomu 02 XXX Temptation.
Are you the teacher from the orphanage where Bori stayed? She's very sick right now. Your number was the only one written in her notebook. Bori has been asking for you a lot.
İçinde defter yoktu. Patla oğlum, patla patla, sıkıntı yok. Yapıyor aşağıdan. Kimsin oğlum sen? Bakmayınca mı geliyor bu? Ay, ya yaklaşacağım, öleceğim ama çok dibime girdin. Heh. Oğlum götünü tekme. Ama benim çok hızlı dönüp içmem lazım. İç iç iç. Heh, tamam. 5 gün 5 gün. 5 5 5 5 4'müş. Bu arada harbiden tabak oradayım. Ananı göremedim ben. Niye çift gözüküyor lan bu? Bir git. 5. 3 gün kaldı yine. Ya bu az önce koltukta oturan adam değil mi? Görmedim kardeşim.
Bak var mı bir şey kalmamış. Ben hiçbir gariplik görmüyorum. Ay! Ana kodumun oğlu ya. Donma oyun ananı şimdi. Bebek atladı yine durduk yere yüzüme. Ama her şey tekrar düzeldi. Yani sana bir şey yok. Tamam. Bunun adı Şemsettin abi. Şemsettin abi bana zarar vermez. Ben onu tanıyorum. Bakın Şemsettin abi. Eyvallah Şemsettin. Siktir gidelim. Ya açtığım gibi girmeyeceğim. Geçen de o gerizekalı yaratık var. Ya bebek parçaları buluyorum ama. Lan buzdolabını açacağım ve jumpscare yiyeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bismillahirrahmanirrahim. El ve göz parçaları. Ve kan. Tekrar bakabilirim. Evet. Bir gün. Haydi bismillah bismillah. Hey. Ben tüm bebekleri tamamladım kanka. Ne boka yaradı? Hiç notlarını da okumuyorum. Bir şunun kafasını bulamadım. Yok, bir tane daha bebek var. Ama hepsini tamamlamamıza gerek yok. Yani bölüm bölüm önümüze çıkıyor sadece, ben de alıyorum. Gariplik yok. Sen oradayken ben onu nasıl alacağım ki? La ilahe illallah. Oh. Aldım. 18 değil mi? Yo. Son günde yenilirsem oyuna ekranla birlikte balıklama dalarım. Sen yoktun kardeşim.
Geliyor. Dolabımda bir domuz var ve niye bana tencere tabak seti geldi? Evlendim mi ben? Çeyiz mi bunlar? Ne amına? İyi. Bu ilacı içtikten sonra son kez bakayım. Aa, ne haber Şemsettin abi, siktir git, kapıyı açacağım bana saldıracak. Seni hiç sevmemiştim. Yersin. Aa, sen de mi o doktorun kurbanıydın? Buraları açamıyorum ben. Oraya gideceğim, yine bana saldıracaksınız. Ha, şimdi bunun hikayesini göreceğiz. Yine kovalayacaklar amına. Değil mi? Doktor. Aa, Şemsettin abi.
Oh, you're awake, Taku. That hair transplant surgery I mentioned earlier. I just came up with a really ingenious method.
Aa, adam saçı Şemsettin abinin ağzına girmiş.
I'm going to do it myself for you. Your daughter will be delighted to see this too. Soon, you'll be completely transformed. Taku, open your eyes.
Şemsettin abi bize ilaç getiren bir ağzından saç çıkan.
The surgery went absolutely perfectly.
Gözlerini aç, ameliyat mükemmel geçti diyor doktor.
Now, how about you take a look in the mirror? Even you won't recognize yourself.
Şimdi baya benziyor. Gözü. Ama Şemsettin abi öldürmemiş ki. Telefon çalıyor.
Are you the teacher from the orphanage where Bori stayed? She's very sick right now.
Oğlum böyle...
Your number was the only one written in her notebook.
Oh, yes, that's right. How is Bori?
Bori has been asking for you a lot. She must have relied on you quite a bit. If you don't mind.
Yes, I'll head there right away.
Lan niye gömdü yine? Allah Allah, bu oyun bitmeyecek herhalde. Ben devamını ikinci parta bırakayım. Evet arkadaşlar, umarım seriyi beğenmişsinizdir. Ben gerçekten bayağı beğendim bu oyunu. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ben direkt serinin devamını çekeceğim. Bugün iki videoyu da editlerim. Komik editler falan filan. Boş yerleri keserim. Biraz hani şu an 32 dakika. Siz kaç dakika izlersiniz anlayın ki kesmişimdir oraları ya da hızlandırmışımdır. Devamını arkadaşlar 5 diyorum, 5 gelmiyor, 3 geliyor. O yüzden ikisinin ortasını yapıp 4 diyelim. 4 like'a bu serinin devamını atacağım. Artık hiç izlenmiyor kanalım ama ben yine de asla bu kanalın peşini ve ünlü olmanın peşini bırakmayacağım. Benim en büyük hayalim bir kere YouTuber olmak. Onu da gerçekleştireceğim ki zaten YouTuber'ım ama biraz daha hani ünlü bir YouTuber olmak istiyorum. Tabii ki de asla para için değil. Neyse, ben şu an açıklama yapmayayım. Çok zaman 33 dakika oldu. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Artık konuşabilirim amına koyayım. Hala konuşamıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gerizekalı oldum ben iyice.